Susun oğlum, zindancı Xero gelir.
Oo, süt kardeşler. Durumumuz nasıl?
Ya bunu niye bu kadar çok izlememi istiyorsunuz chat? Bunu niye bu kadar izlememi istiyorsunuz? Güzel çıktı. Tamam izleyelim o zaman, gel.
My,
Dur ama bekle. Sıktı geç geç.
Sıktı geç geç.
Berkehan çok acil.
beş K izlenmiştim sözünü unuttum sanma.
Şş, dur. Berkehan çok acil bir şekilde bir tane moderatörü yazman lazım özelden. Çok teşekkür ederim Cömert Nötrü. Çok büyük bir hediye kazandın. Ee, sıktı geç geç dediğinden dolayı hemen bir tane moderatöre ulaşman lazım özelden. Birine hemen yaz. Aynen V I P vereceğiz sana. Hemen birine yaz şu an. Bak valla hemen yaz, V I P'i kap. Başla, çok teşekkür ederim bu arada Babişko. Furkan, Furkan göremiyorum. Sabaton'da sablık hediye edeceğim.
Bana yaz canım.
yüzde yirmi indirim var. on sub gift'ine tek tek atarsam on tane hepsine olur mu yoksa ilk attığımda biter mi? Hiçbir fikrim yok. Ee, bitleri yedim bitti. Bakıyorum bakıyorum şu an. Sabaton'a kalmadı. E atma oğlum. Son bir şey daha soracağım. Dur. Çok teşekkür ederim. Dur ama. Gerçekten tabi tabi sıktı geç dediğinden dolayı hediye kazandı şu an. Ee, Berkehan.
my name's Ralph.
Neyse şş.
Um, I'm a rabbit, as you can see.
Sesleri kapıyorum.
I'm blind in my right eye and uh, this ear. Can't hear nothing but ringing now.
Beni yayının başında ağlatacaksan böyle sad şeyler için.
Yeah, it's annoying, isn't it? Yeah. So I had my fur shaved and got chemical burns up and down my back. Kind of stings, eh? But it's not a big deal. I mean, it only really hurts when I, like, breathe or move around or whatever.
The fuck?
Ah, yeah. Ow. Yeah, that hurts. But uh, at the end of the day, I mean, it's okay. We do it for the humans, right? They're far superior to us animals. They've even been to space. Have you ever seen a rabbit in a rocket ship? I don't think so.
Hayvanlara yapılan deneyleri konu alıyor chat, evet. Ama ben bile anladım ilk dakikada.
Point is, I'm not a space bunny. I'm a tester. My daddy was a tester, my mum, my brothers, my sisters, my kids, all testers. And they all died doing their job.
Right.
Just like I will. But it's okay. Testing is what we were born to do. It makes us rabbits happy. Yeah.
Abi sırtımı kaşımışsın abi, ayaklarımı ovuşturur musun abi, masaj yapar mısın abi be?
Oh, gotta get to work.
Now, I know it looks bad, but the way I see it, I'm doing my job.
Niye bunu attın ki?
If just one human can have the illusion of a safer lipstick or deodorant or... Uh...
Hey, Ralphie! Psst, Ralphie! What's with the camera crew, bro?
Ah, um, <laughs> they're just following me around, making a documentary or something.
<gasps> Can you ask him to get us out of here?
Yeah, yeah, what, what, what will we see?
Come on, Ralphie, just ask him to get us out of here.
I'm really scared.
I don't want to die, man.
<laughs> Okay, guys.
Ralphie!
Okay, I hear you. You can, uh, you can edit that out, right? Oh, here we go.
Ralphie!
Uh, oh, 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 shit! Uh, so, uh, so in closing, I'd, um, I'd just like to say that, um, uh,
Sorry, Ralph. We're over here. Can you, can you turn around?
oh, sorry.
That's all right.
<laughs> um, is this better?
Yeah. Yeah. Carry on, mate.
Okay, so, yeah, I'd just like to say to everyone out there still buying animal-tested cosmetics like eyeliner, shampoo, sunscreen, pretty much everything in your bathroom. Well, without you and countries that allow animal testing, I'd be out of a job. I'd be on the streets. Well, not the streets, more like a field, I guess. You know, like a normal rabbit. But hey, ah, ah, it's all good.
Kozmetik ürünleri niye hayvanların üstünde deniyorlar ki? Ben onun genel arkasındaki şeyi bilmiyorum. Hani yapıldığını biliyorum ama neden acaba? Hani yapılması zorunlu değildir muhakkak. Abi abi kaç. Nekup o madalyayı senden aldığıma bin pişman değilim çünkü hepimizin moralinin ağzına sıçtın. İnsanlara zarar verecek mi diye mi? E onu denemeden anlayamıyorlar mı daha şey bir şekilde? Dermatolojik olarak güvenilirliğini test ediyorlar kimyasal açıdan. Çin'de zorunlu mu? What the fuck? Sizi bu acıdan kurtarmak için hafızanızı silerdim ama bence farkında olmamız gereken şeyler olduğundan dolayı. <clears throat> İnsanlar çok kötü. Neden hayvanlar üstünde yaparsın ki? Yani başka bir yolu olacağı vardır bence ama daha masraflı ve daha zor.
Uzun süredir bu platformda.
Bugün YouTuber durağında Murat abi G F'ye
Ben Bundan sonra YouTuber videoları izlemiyorum. Çünkü izlediğim zaman bazı YouTuber'lar veya bazı YouTuber...
Kaanflix nokta D S P ile beni Naruto'cu Cik Köfteci Salih'e yazar mısın? Sen de gelmek istersen hep beraber gidelim he he Kaan'cım.
Hayır kankam, yazamam. Ee, izlemiyorum YouTuber videoları. Çünkü bazı YouTuber videolarını izlediğimiz zaman Instagram D M'imde ulan bırzo darzo yok işte falan filan, videoyu yanlış anlamışsın. Bu arada Murat abiden falan bahsetmiyorum. Onlarla alakalı değil bu olay ama belirli başka YouTuber'ların kendileri değil, belli yakınlarında olan insanlar vesairelerden böyle D M'lerle karşılaştım. iki üç kere oldu bu. Bazı YouTuber'larla da karşılaştım. Kötü bir şey diyormuşum gibi bana böyle izleme, yanlış izliyorum bilmem ne falan diye çıkıştı iki üç tane insan. Murat değil oğlum. Murat öyle bir şey yapmadı. Murat'la alakası yok. Tahmin edeceğiz kanallar değil chat. Tahmin edeceğiz kanallar değil. E, isim de vermeyeceğim tabii ki de. Ama biraz biraz şey yaklaşacağım. Büyük YouTuber'lar özellikle. Kendileri de demiyorlar bunu bu arada. Ekiplerinden insanlar vesaire falan filan. Böyle garip. İsim yazmayın chat. Yok lan Nova Prospect olur mu manyak? Can Yavuz kral. En fazla onun demesi lazım ki hiçbir şey demedi. Dedi ki çok eğleniyorum tepkilerinden dedi adam. <laughs> İnanılmaz bir güzel. Çok korkmuştum ben ama en iyi tepki ondan geldi. mister Dolphin çok teşekkür ederim. Yok lan lezzet peşinde biri de demedi. Bana geçen biri, bana geçen biri D M at, Twitter'dan mı atmıştı? İçinizden biri, biri lezzet peşinde birinin yorumuna şey yazmış.
Neden ta?
Sürekli yazıyormuş. Abi neden tereyağına şey merhem merhem deyip duruyorsun mu demiş. Dur bak tweet atmıştınız bana. O da demiş ki merhem o. Böyle bir cevap vermişti. Aha Kadir sormuş. <laughs> Best S S ever chat. <laughs> Kadir seni
Aynen.
davasının bu kadar arkasında olan çok az YouTuber gördüm. Gerçekten helal olsun Kadir. Reject Humanity Return to Monkey animasyon ama old meme. Ama biz bunu izlemedik mi?